Adeta ayna gibi kendi üzerimize tutacağız. Yani bizde İslam'ın tanımadığı, İslam'ın kabul etmediği, İslam'ın reddettiği anlayışlardan var mı? Mesela bölgecilik, akrabacılık, aşiretçilik. Adam, kadın fark etmiyor. Aşiretim diye birisini tutuyor. Ya akraba sevilir ama öncelikle o akrabanın Müslüman olması lazım ve o akrabanın işi de İslami olmalı. O zaman sen onu iki defa seversin. Hem Müslüman olduğu için hem yakının olduğu için. Ama adamın işi İslami, kafası, adam veya kadın fark etmiyor. Düşüncesi, zihniyeti, inancı İslami inanç değil. Ama neymiş senin hemşehrinmiş, efendime söyleyeyim senin aşiretinmiş. Buyur. Bu illetten bir türlü kurtulamıyoruz. Bugün şu anda toplumu saran büyük bir illettir bu. Bizim Karadeniz'in insanları akraba, ekreba, emicioğlu, efendim diğer yörelerin insanları aşiret, aşiret, aşiret. İyi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nereliydi? Mekkeli. Mekkeliler Resulullah'ın nesiydi? Hemşehrisi. Hem de Mekke'yi oluşturan en büyük kabile Kureyş. Efendimiz de Kureyş'ten. Yani Ebu Cehil, Ebu Leheb hepsi Kureyşi. Yani Efendimizin bizim işte hemşehri dediğimiz, ekreba, emicioğlu dediğimiz, diğer yörelerin insanların aşiret dediği Efendimizin aşireti bunlar. Efendimizin hemşehrileri, Efendimizin akrabası. Ama Resulullah Efendimiz Medine-i Münevvere'ye göç ediyor. Bak aşiretini, akrabasını terk ediyor. Hicret demek terk etmek demektir. Onlara res çekiyor. Akrabasını, amcaoğlu, dayıoğlu, teyzeoğlunu, amcasını, efendim daha yakınlarını Resulullah Efendimiz bırakıyor. Mekkelilerin koyun çobanı diye aşağıladığı Medine'ye Resulullah Medinelilerle kardeş oluyor. Müslümanlarıyla yani. Mekke'den gelen muhacirlerle Medineli Ensar kardeş oluyor, birleşiyor. Medine'de Resulullah Efendimiz Medinelilerle birleşiyor. Birinci savaş Bedir, Kureyş'e karşı yapıyor. İkinci savaş Uhud, Kureyş'e karşı yapıyor. Üçüncü savaş, meşhur savaş Hendek, Kureyş'e karşı yapıyor. Yani Mekke'nin fethine kadar o 8 sene zarfında Efendimizin bütün savaşları ya direkt olarak ya dolaylı olarak hep kendi aşiretine, akrabasına, hemşehrilerine, emici Efendime söyleyeyim, kendi bölgesinin insanlarına karşı Resulullah savaştı. Neden? Efendimizin akrabasıyla ne alıp veremediği vardı? Neydi mesele? Problem neydi? Kavganın temelinde ne yatıyor? Hiç başka bir şey yok. Sadece din, inanç, akide, zihniyet, icraat yatıyor. Yahu amcaoğlu diye, akraba diye İslam düşmanını tutuyorsun. Sonra hacısın, bacısın. Hiçbir şey değilsin. Hiçbir şey değilsin sen. Yani akraba tutulur ama o akrabanın öncelikle yani mümin olması, iman yolunda olması lazım. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın yolunda olanlara, Kur'an'ın ifadesini konuşuyorum. Gündelik tartışmaların ben üstündeyim. Hizbullah buyuruyor. Ne demek Hizbullah? Allah'ın adamları. Kim onlar? Yani aşireti bile olsa oğlu, babası, kardeşi, ezvacı yani eşleri veya aşiretleri de olsa Allah için onları terk eden insanlar, yani Allah için en yakınlarını gerektiği zamanda terk eden insanlar, bunlara Cenab-ı Hak ülâke hizbullah, bunlar Allah'ın taraftarlarıdır buyuruyor. Bak Allah'ın tarafını tutmuşlar. Bunların başı Resulullah Efendimiz'dir. Peşinde sahabe Efendimiz geliyor. Evet evet. Resulullah Efendimiz kendi akrabasıyla savaşmıştır. Ama biz emicioğlu, ekraba, hemşeri diyeceğiz. Fasık, facir, sarhoş, af buyurun, ayyaş, berduş ne olursa olsun onu tutacağız. Öbürü aşiret diyecek. İslam düşmanı insanlar. Yani bakın şu piyasada senin aşiret diye tuttuğun insanlar hiç Müslümana benziyor mu? Hiç İslam nişanı var mı onların üzerinde? Evet evet. Senin hacı olman, senin hoca olman, senin seyda, mele olman hiçbir şey ifade etmiyor. Evet. Bizim Karadeniz'de hacı hoca diyorlar. Başka yerlerde işte başka ifadeler. Bu ünvanlar karın doyurmuyor. Ya ne olacak? Müslümanca tavır alacaksın. İslam'ın sana emrettiği noktada olacaksın.